Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak bizlere etkileşim anlamında destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca maddi olarak da bize destekte bulunmak için aşağıdaki teşekkürler butonuyla ve de katıl butonuyla bu desteği sağlayabilirsiniz. Onun dışında da açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ENAG enflasyonunu baz alarak dokuz tane aracı kurumun araştırma raporlarını sizlere yorumlamaya çalışacağım. Bu enflasyonu da niye baz alıyoruz hemen onu da söyleyelim. ENAG enflasyonu yüzde yüz seksen altı ve bu araştırma raporları da üçüncü çeyrek bilanço beklentileri, yani biz burada üçüncü çeyrek bilançolarının büyüme kapasitelerini, yani büyüme yüzdelerinin ENAG enflasyonunun üzerinde mi değil mi bunlara bakacağız. Üzerinde olanları da e, ayrıca yorumlamaya çalışacağım. Bunu da belirtelim. Bunun içinse dokuz tane aracı kurumun burada raporları yer alıyor. Bunlar hangi aracı kurumlar? Şöyle bir gösterelim. Öncelikle Oyak Yatırım'ın bakın burada bir raporu var. Şöyle hatta e, genişletelim. Daha sonrasında Info Yatırım'ın bir raporu olduğunu görüyoruz. Alnus Yatırım'ın bir raporu var. Deniz Yatırım'ın bir raporu var burada. E, daha sonrasında bakın Ziraat Yatırım'ın raporu var. Onun dışında burada Yatırım Finansman Şirketi'nin aracı e, kurum raporu var. E, üçüncü çeyrek olarak Vakıf Yatırım da yine bir rapor yayınlamış. T E B Yatırım'a baktığımız zaman bakın T E B Yatırım da yine bir rapor yayınlamış. Buna da bakacağız ve son olarak da burada e, Ünlü Yatırım'ın bilanço beklentilerine bakacağız. Yani bu bilanço beklentileri raporlarının dahilinde e, biz burada ENAG enflasyonunun üzerinde büyüyen şirketlere bakacağız. Aslında daha fazla aracı kurum da vardı ama ben dokuz tane yeter dedim artık. Yani siz isterseniz diğerlerine de bakabilirsiniz diyorum. Şimdi ENAG enflasyonumuz kaçmış? Tekrardan söyleyelim yine e, başlamadan bakmaya. yüzde yüz seksen altı nokta yirmi yedilik, yani bir sene içerisinde yüzde yüz seksen altılık bir artış varmış enflasyonda. Biz de geçen seneye göre bilançolarında ENAG enflasyonunun üzerinde büyüme beklentisi olan şirketlere bakacağız. Hemen öncelikle Oyak Yatırım'ın raporuna gelelim. Şimdi baktığımız zaman burada e, öncelikle bankalar var. Bankalara baktığımız zaman hepsinin aslında ENAG enflasyonunun üzerinde olduğunu, hatta ENAG demeyelim direkt enflasyon diyelim. Enflasyon üzerinde beklentiler de olduğunu görebiliyoruz. Mesela Akbank'a baktığımız zaman yüzde dört yüz kırklık bir yıllık değişim beklentileri var son e, üçüncü çeyrek bilançosuyla birlikte e, Garanti'nin yüzde dört yüz kırk iki, İş Bankası'nın yüzde dört yüz beş, Yapı Kredi'nin yüzde üç yüz doksan sekiz, Halkbank'ın bakın çok fazla ön plana çıktığını görüyoruz. yüzde dört bin dört yüz on yedi inanılmaz bir büyüme beklentisi var. Çünkü geçen sene doksan iki milyon olan net karın dört milyar yüz altmış üç milyon T L'ye çıkması bekleniyormuş. Şimdi Vakıfbank'a baktığımız zaman yüzde beş yüz yirmi iki büyüme beklentisi var. Albaraka'da yüzde altı yüz yirmi iki ve T S K B'de de yüzde iki yüz altmış birlik bir büyüme beklentisi olduğunu görüyoruz. Sigortaya baktığımız zamansa bir tek burada Anadolu Sigorta'nın e, ENAG enflasyonu üzerinde büyüme beklentisi içerisinde olduğunu görebiliyoruz. yüzde iki yüz seksen sekiz beklentimizde. Şimdi finans dışı olan şirketlere bakalım. Burada baktığımız zaman satış, FAVÖK ve net kar olarak üçe ayrılıyor. Şimdi satış gelirlerine baktığımız zaman bakın yüzde şu yıllık değişime bakacağız. yüzde yüz seksen altıyı aşan hangi şirket var? Baktığımız zaman bakın burada Aksen olduğunu görebiliyoruz. Aksen'in FAVÖK büyümesine baktığımız zamansa bakın yüzde yüz seksen dörtlük bir büyümesi bekleniyor. Bu da yine aşağı yukarı ENAG enflasyonuyla aynı. Net kar büyümesine baktığımız zaman ise daha doğrusu beklentisine yüzde üç yüz kırk altı, gayet güzel beklentiler var Aksen tarafında. Bir diğer şirketimiz burada Alkim Kimya. Alkim Kimya'ya baktığımız zamansa bakın yüzde yüz doksan altılık bir büyüme beklentisi var. FAVÖK'e baktığımız zamansa inanılmaz bir büyüme beklentisi var. Bakın yüzde beş yüz elli bir gayet güzel. Net kâra baktığımız zamansa yüzde yedi yüz on birlik bir büyüme beklentisi olduğunu görüyoruz. Alkim'de de yine güzel bir bilanço beklentisi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aşağı indiğimiz zamansa burada neler varmış? Aslında Alarko'nun da e, burada e, FAVÖK ve satış yazmıyor ama Alarko'da da net kar anlamında güzel bir bakın beklenti var, yüzde yedi yüz otuz sekiz, gerçekten de önemli bir büyüme bu. Şimdi e, aşağı doğru indiğimiz zaman başka neler varmış yüzde yüz seksen altı geçen. E, aşağı inelim inelim inelim. Baktığımız zaman bakın burada ODAŞ'ın olduğunu görüyoruz. ODAŞ'ta da yine e, satış anlamında yüzde dört yüz üçlük bir büyüme, FAVÖK anlamında yüzde yedi yüz otuz yedilik bir büyüme, net kar anlamındaysa yüzde bin altmışlık bir büyüme beklentisinin olduğunu görebiliyoruz. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakın burada yine Pegasus'un olduğunu görüyoruz yüzde iki yüz altmış üç ile satış anlamında yüzde iki yüz altmış üç, FAVÖK anlamında yüzde üç yüz otuz altı, net kar anlamında ise negatiften pozitife geçiş bekleniyormuş. Gayet güzel. E, aşağı doğru indiğimizde bakın bir başka şirket burada Şişecam. Şişecam'a baktığımız zamansa burada yüzde iki yüz yirmi sekizlik bir satış büyümesi, e, FAVÖK olarak yüzde yüz doksan iki, e, net kar olaraksa yüzde iki yüz kırk dokuz. Bu arada Sabancı Holding'i atladık. Sabancı Holding'de de bakın yüzde yüz doksan altılık bir net kar büyüme beklentisi var. Bu da yine gayet güzel. E, şimdi baktığımız zaman Bir başka şirketimiz burada e, T A V Havalimanları satışlarının büyümesi e, yüzde yüz doksan dokuz olarak bekleniyormuş. FAVÖK ve e, gerçi FAVÖK'le net kar bir miktar enflasyon, daha doğrusu ENAG enflasyonunun altında kalmış. O yüzden bunu geçiyorum. Şimdi baktığımız zaman bakın Türk Hava Yolları da yine güzel e, beklentiler içerisinde olan bir şirket. yüzde iki yüz altmış dokuzluk bir satış büyüme beklentisi var. E, daha sonra baktığımız zaman e, FAVÖK olarak yüzde iki yüz otuz dokuz, net kar olarak yüzde iki yüz otuz yedilik bir büyüme beklentisi var. yüzde yüz seksen altı geçen e, burada son şirketimizde Tüpraş var. Tüpraş'ta yüzde iki yüz otuz dörtlük bir satış büyüme beklentisi var. FAVÖK olarak yüzde beş yüz bir ve net kar olarak yüzde altı yüz altmış yedi. Gerçekten Tüpraş'ta güzel beklentileri sahip. Şimdi Oyak Yatırım'ın raporunu kapatalım ve diğer raporumuza geçelim. Diğer rapor da burada Akfen Gayrimenkul'e ait. Şimdi burada satış bakın burada, e, FAVÖK burada ve net kar değişimi de burada. ENAG enflasyonumuz yüzde yüz seksen altı idi. Bakın üçü de yani hem satış yüzde dört yüz yetmiş altı, e, FAVÖK yüzde dört yüz doksan üç ve net karda yüzde dört yüz seksen altı. Hepsi de e, Akfen Gayrimenkul'de enflasyonun üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Aksa Enerji'ye baktığımız zaman o da yine bakın e, satış olarak yüzde üç yüz yirmi beş, e, FAVÖK olarak yüzde iki yüz seksen, net kar olarak yüzde beş yüz doksan sekizlik bir büyüme beklentisi varmış Info Yatırım'ın, gayet güzel. Şimdi Alarko Holding'e baktığımız zamansa yüzde sekiz yüz elli ikilik bir net kar artışı bekliyorlarmış. Yine gayet güzel. BİM'in biraz düşük kalmış, onu geçelim. Şimdi B O N'e baktığımız zaman ise bakın yüzde yüz doksan beşlik bir satış büyüme beklentisi var. Gayet güzel. FAVÖK yüzde dört yüz altmış yedi gayet güzel. Net kar olarak da yüzde on yedilik bir azalma. Yani net kar dışında hepsi güzel gelmiş. Şimdi e, indiğimiz zaman bakın enflasyonun üzerinde kalan başka şirketler var mı diye bakıyorum. E, şöyle gözüme çarpanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Aşağı doğru inelim. Bakın burada Şişecam'ın yine bu listede de olduğunu görüyoruz. Ee, yıllık değişim satış anlamında yüzde iki yüz yirmi dört, FAVÖK anlamında yüzde iki yüz altı, net kar anlamında yüzde üç yüz beşlik bir büyüme beklentisi var. Gayet güzel yine. Şişecam zaten yatırımları neredeyse hiç bitmeyen şirketlerden bir tanesi. Ee, burada T A V Havalimanları yine satış anlamında büyüme güzel o gelmişken diğerinde de öyleydi. Büyüme güzeldi satış anlamında ama FAVÖK'te net kar büyümesi satış hızına yetişemiyordu. Tabii bu da marjların düşmesi anlamına geliyor. Marj düşmesi de aslında çok iyi değildir diye yorumluyoruz. Evet, Info Yatırım'ın da e, raporundaki e, aktaracaklarım bu kadardı. Şimdi ayrıca bu kapatmadan şunu da söyleyelim. Yani mesela e, burada sadece ben büyümelerine bakıyorum ama siz detaylı olarak okumak için bakın burada mutlaka yorum kısımları var burada Info Yatırım'ın. E, yani hatta diğerlerinin de illaki vardır. Bunları da mutlaka okuyun. Ben sadece şirketlerin büyümelerine bakıyorum enflasyona göre. Bakın burada gayet güzel bir şekilde e, yazılmış makaleler var. Bunları okumanız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Alnus Yatırım'a gelelim. Alnus Yatırım'a baktığımız zaman ise burada da yine e, Aksen baktığımız zaman e, satış E, satış burada çeyreklik olarak büyüme, burada yıllık bazlı büyüme. E, satışlarına, FAVÖK'lerine ve net karına yıllık bazlı ben bakmak istiyorum. E, burada bir de tarih de var. E, tarihte de bakın iki Kasım, dokuz Kasım. E, siz bunları yine bakarsınız. Ben sadece büyümelerine bakacağım. Şimdi Aksa Enerji'ye baktığımız zaman, yani lafı fazla uzattık ama e, Aksa Enerji'ye baktığımız zaman e, bakın burada enflasyon üzerine geçemediğini görüyoruz. E, burada enflasyon üzerine geçen şirket var mı? Bakın burada yüzde dört yüz onla Akbank olduğunu görebiliyoruz ve bu da Alnus Yatırım'ın üçüncü çeyrek bilançosu için dikkat çeken şirketler olarak burada ayrıca belirtmiş ve bunların içinden de bakın Akbank yüzde dört yüz onluk bir net kar büyümesine sahip. Zaten bankalarda satış ve FAVÖK olmuyor. Şimdi Pegasus'a baktığımız zaman bakın yine Pegasus'ta da satış olarak yüzde iki yüz yetmiş dört, FAVÖK olarak yüzde üç yüz elli dokuz ve net kar olaraksa yüzde altı yüz birlik bir artış beklentisi var. Gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz. Ee, onun dışında da bir de Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları da bakın satış anlamında yüzde iki yüz yetmiş iki, FAVÖK anlamında yüzde iki yüz elli altı ve net kar anlamında da yüzde üç yüz on birlik bir büyüme beklentisi içine girmiş Alnus Yatırım'a göre. Yani Alnus Yatırım'a göre havayolu sektörü bir miktar daha ön planda, banka sektörü bir miktar daha ön planda olarak gözüküyor. Şimdi gelelim bakın bankaların tümüne. Bankaların tümüne yıllık bazlı baktığımız zaman zaten yine hepsinin bakın burada ENAG enflasyonunun üzerinde e, bilanço beklentisine sahip olduğunu görebiliyorsunuz. Tek tek saymama gerek yok. Yani zaten aynı bankaları e, daha önce de saymıştık. Burada e, banka dışı şirketlere baktığımız zamansa e, burada enflasyonu geçen şirketlere bakalım. Mesela burada Akçansa'nın olduğunu görüyoruz. Akçansa yüzde yüz doksan beş nokta yetmiş yedi satış büyüme beklentisi var. FAVÖK olarak yüzde iki yüz seksen yedi, net kar olaraksa yüzde bin yüz otuz bir, bir an yüzde yüz otuz bir diye okudum. yüzde bin yüz otuz birlik bir inanılmaz net kar büyüme beklentisi var. Gayet güzel beklentilere sahip şirketlerden bir tanesi. Şimdi aşağı doğru indiğimiz zamansa Aksa Enerji'nin bu listede de yer aldığını görüyoruz. Yine hem satış hem FAVÖK hem de net kar olarak bir, e, ENAG enflasyonu üzerinde beklenti var. Alarko'ya baktığımız zaman net kar olarak yine güzel beklentilere sahip. E, enflasyona geçen bir başka şirket burada baktığımız zaman, yani bu listede sanırsam başka göremiyorum. E, şöyle holdinglerde var mı diye bakıyorum yüzde yüz seksen altı geçen ama yok, yani hiçbirisi yüzde yüz seksen altı geçememiş. E, şöyle inelim aşağıya, başka şirketler var mı? Evet, bu liste devam ediyor. Baktığımız zaman bakın Özak Gayrimenkul'de yine e, net kar olarak yüzde bin üç yüz on altılık inanılmaz bir büyüme yine bu anlamda bekleniyormuş. E, bir başka şirkette burada yine Pegasus. Zaten Pegasus'u yukarıda söylemiştik. O yüzden bunu bir daha söylemeye gerek yok. Bir başka şirket o zaman burada Pegasus değil de yüzde iki yüz yirmi iki ile Şişecam olarak yine söylemek istiyorum. Şişecam'da da yine güzel beklentiler var Alnus Yatırım tarafından. Bir başka göze çarpan şirket burada Türk Hava Yolları. Onu da yine yukarıda söylemiştik. yüzde yüz seksen altı geçen bir başka şirket de burada. Hatta son şirkette burada Tüpraş olarak gözümüze çarpıyor. Bakın Tüpraş'ta yine e, bir diğer raporlarda da yine Info Yatırım'daydı ya da e, Oyak Yatırım'daydı. Tam yanlış hatırlamıyorsam Oyak Yatırım'da olması lazım.
E, büyümesi güzel beklenen şirketlerden bir tanesiydi. Yine bakın burada da gayet güzel beklentileri olduğunu görebiliyoruz. Şimdi e, bir başka raporu olan Deniz Yatırım'a geçelim. Şimdi Deniz Yatırım'da da şöyle hemen bakalım hangi şirketlerde büyümesi güzel. Şimdi yıllık bazı değişime baktığımız zaman bakın burada yine Tüpraş'ta güzel bilançolar beklediğini söyleyebiliriz. Bakın yüzdelik olarak hepsi ENAG enflasyonunun üzerinde ve burada nedenleri de yer aldı, yer, yer alıyor. Yani siz bunları da mutlaka okuyun. Ee, bir başka şirket de burada Alkim Kimya. Alkim Kimya da yine diğer raporlardan birinde vardı. Gayet güzel yine ENAG enflasyon üzerinde büyümeleri var. Bakın hepsi de yüzde yüz seksen altının üzerinde. Ee, bir başka şirket burada e, Hektaş net kar büyümesi biraz zayıf kalmış. Burada Alarko'ya baktığımız zaman yüzde yedi yüz yirmi beş yine ön plana çıkan şirketlerden. Koç Holding yüzde üç yüz üç gayet güzel. E, yüzde yüz seksen altı geçen bir başka şirket de burada. Bakın yine Pegasus havayolu sektörü gayet tam gaz yoluna devam ediyor. Türk Hava Yolları da yine bakın yüzde yüz seksen altının üzerinde büyüme beklentilerine sahip bir başka şirket. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada bakın Aydem'de de yine güzel beklentiler olduğunu görebiliyoruz. Bu sonuncu da N nokta M, yani burada şunu demeye çalışıyorlar. E, negatiften geçiyor e, pozitife. Yani geçen sene net kar eksi kırk sekiz milyonmuş. Eksi kırk sekizden dört yüz yirmi beş milyona artacağı için burada anlamlı değil olarak oraya yazmışlar ama aslında çok da güzel bir beklenti olduğunu söylemek istiyorum. Galata Wind'de yok, Galata Wind'de yüzde yüz seksen altının altında kalmış. E, üstüne çıkan başka şirket var mı diye bakıyorum. Şöyle aşağı doğru inmeye devam edelim. E, baktığımız zaman Akbank yine, hatta Akbank, Garanti, Halk Bankası, İş Bankası, Halk Bankası'nda bakın yine inanılmaz beklentiler var. yüzde dört bin üç yüz otuz sekiz inanılmaz bir büyüme beklentisi. Yani bütün bankalarda yine enflasyonun üzerinde büyüme beklentisine sahip diyebiliriz. Ee, daha sonra sigortalara geldiğimiz zamansa burada yine Anadolu Sigorta'nın ön plana çıktığını görebiliyoruz. Ee, burada aracı kurumlara baktığımız zaman bakın İşmen yine yüzde iki yüz dört ile ön plana çıkıyor. Aşağı doğru indiğimiz zaman gayrimenkullerde bakın Özak Gayrimenkul yine burada ön plana çıkan şirketlerden bir tanesi büyüme beklentisi anlamında yüzde dokuz yüz seksen altı. Bakın burada nedenleri de yazıyor. Tekrardan söylüyorum. Siz bunları mutlaka okuyun. Yani nedenleriyle birlikte okumaya çalışın. Şimdi bir başka ön plana çıkan şirket var mı diye bakıyorum. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakın yine Tüpraş ön plana çıkmış. Aşağı doğru iniyorum, iniyorum ve bakın Alkim yine. E, bunlar zaten yukarıda da belirtmiştik bunları. E, Doğas aslında satışlar dışında gayet iyi bir yine büyüme beklentilerine sahip şirketlerden bir tanesi. Aşağı doğru inmeye devam edelim. Bakalım yüzde yüz seksen altının altına çıkan var mı üstüne, daha doğrusu. Alarko bakın yine burada önümüze geldi. Koç Holding yine yüzde üç yüz üçte karşımıza çıktı. Başka var mı diye bakıyorum. Şişecam yine gayet güzel büyüme beklentilerine sahip. Fabek beklentisi biraz düşük kalmış yüzde yüz seksen altıya göre ama yine gayet güzel. Ee, Pegasus yine havacılık sektörünün önemli şirketlerinden bir tanesi. O da yine ön plana çıkıyor. Türk Hava Yolları yine ön plana çıkıyor. Aşağı doğru inmeye devam edelim.
Bakalım burada mesela net kar olarak Medical Park'ta inanılmaz bir beklenti var. yüzde bin üç yüz kırk dört. Aşağı doğru inmeye devam edersek bakın e, Aksa Enerji yine burada, yani bütün aslında aracı kurumların Aksa Enerji'den güzel beklentileri olduğunu söyleyebiliriz. ODAŞ'ta yine güzel beklentiler var. Daha önceki raporlarından birinde de ODAŞ'a dikkat çekmiştik. Aydem'e de az önce bakmıştık zaten. Şimdi devam edelim. Bakın Biyoenerji'de yine e, net kar dışında güzel beklentiler var. Biyoenerjinin bir tek net karı sıkıntılı. Aşağı doğru inmeye devam edelim. Bakalım başka şirket var mı? Miatek'te bakın yine gayet güzel beklentiler var. yüzde iki yüz otuz altı net satış, yüzde iki yüz seksen sekiz FAVÖK ve net kar olarak yüzde üç yüz seksen beşlik bir artış beklentisi var. Miatek ilk defa bu raporda karşımıza çıktı. Bunu da söyleyelim. Şimdi aşağı doğru inelim. Yani başka yüzde yüz seksen altının üzerine çıkan var mı diye baktığımız zaman evet yok. Bakalım burada var mı? Burada da yine aynı şeyler devam ediyor. Yani burada artık daha fazla bakmaya gerek yok. Şimdi hemen gelelim e, Ziraat Yatırımı raporuna. Ziraat Yatırım'a baktığımız zaman yine bütün bankalarda bakın şurada e, bakabilirsek daha iyi göreceğiz. Bakın şu e, kolon, yani şu, şu sütunda e, beklentilerin olduğunu görüyoruz ve hepsi de e, yine ENAG enflasyonunun üzerinde. A nokta D yazanlar da çok abartı e, yükseliş beklentileri içinde olanlar. Yani mesela Halk Bankası bakın bunlardan bir tanesi. Halk Bankası yine bakın doksan iki milyondan kaç bekleniyormuş? E, dört nokta on üç milyar T L inanılmaz bir büyüme var. Yine Vakıfbank'ta, Vakıfbank'ta da aynısı var. yedi yüz altmış yedi milyondan beş milyar T L inanılmaz yine büyüme beklentisi var Ziraat Yatırım'ın. Aşağı doğru inelim ve bu sefer de finans dışı, dışı şirketlere bakalım. Şimdi buraya baktığımız zamansa e, burada ENAG enflasyon üzerine çıkan şirketler hangileriymiş? Şöyle bir e, göz gezdirelim. Mesela burada A nokta D olanlar var. A nokta D olanlarda e, daha doğrusu oraya da şu ilk sütuna bakmamız gerekiyormuş. Pardon, yanlış oldu. Şimdi Akçansa'ya baktığımız zaman A nokta D yine e, otuz altı milyondan e, üç yüz seksen beş milyona çıkmış. Yani bu A nokta D yazmaları da anlamsız. Buraya yüzde olarak yasalarmış. Daha iyi anlaşılır olurmuş. Yani Akçansa yine bakın güzel büyüme beklentisi olan şirketlerden bir tanesi. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakın yine Çimsa kırk dokuz milyondan bir nokta yedi milyar T L'ye artması beklenen bir net karı var. Gayet güzel ve Çimsa ilk defa çıktı sanırsam bu P D F'te. Ee, ama e, Çimsa'nın biraz e, FAVÖK düşük kalmış yüzde yüz yetmiş beş. Yine aynı şekilde satışlarda yüzde yüz seksen dört ile bir miktar düşük kalmış diyebiliriz. Aşağı doğru inelim bakalım başka neler var diye bakalım. Şöyle yüzde iki yüz seksen iki ile Koç Holding'in ön plana çıktığını görüyoruz. Daha önce de çıkmıştı karşımıza Koç Holding. Ee, yüzde iki yüz on üç ile burada Tofaş'ın çıktığını görüyoruz. Tofaş ilk defa Ziraat Yatırım'da çıktı karşımıza. Tofaş'ın net kar beklentisi güzel ama e, satışla FAVÖK büyümesi bir miktar zayıf kalmış yüzde yüz seksen altıya göre. E, aşağı doğru indiğimizde yüzde iki yüz elli üçe Türk Hava Yolları yine e, havacılık sektöründe karşımıza çıkan şirketlerden bir tanesi. E, yine Türk Hava Yolları gayet güzel beklentilere sahip. Hala devam ediyor bu beklentiler. E, yine Evet, sanırsam başka da yok. Yani, yani burada genel olarak havayolu şirketleri de e, güzel beklentilere sahip. Yani havayollarında hiçbir sıkıntı olmadığını düşünüyor aracı kurumlar. Şimdi gelelim yatırım finansman e, aracı kurumunun beklentilerine. Yine bankalarda bakın yıllık bazlı baktığımız zaman hepsinin yüzde yüz seksen altının üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Zaten faizlerin inmesi bankaların işine geliyor. Bunu e, çok basit bir mantıkla söyleyebiliriz. Yine en fazla bakın beklentide yine Halk Bankası'nda olarak gerçekleşmiş. Şimdi finansal sektörüne Pardon, finans dışı sektörüne baktığımız zamansa burada e, yıllık bazlı büyüme beklentisi yüksek olan şirketlerden birisi yine Akçansa. Akçansa'da yine güzel beklentiler olduğunu söyleyebiliriz. Bakın satışlar burada, FAVÖK yıllık olarak burada, net kar yıllık olarak burada. Yani Akçansa özellikle net kar olarak inanılmaz beklentilere sahip, yüzde bin üç yüz yedilik bir büyüme beklentisi var. Alarko'da yüzde yedi yüz birlik yine büyüme beklentisi var. Gayet güzel. Ee, bir başka şirketimiz de yüzde yüz seksen altıyı aşan, şöyle var mı diye bakıyorum. Baktığımız zaman bakın burada yine Pegasus'un ön plana çıktığını görüyoruz. Şişecam yine bakın burada bir başka şirket. Yine T A V Havalimanları var burada bir ön plana çıkan şirketlerden. E, aşağı doğru indiğimiz zaman bakın Türk Hava Yolları yine havacılık sektörü genel olarak yine bu e, aracı kurumda beğeniyor. E, yüzde yüz seksen altı geçen son şirkette burada e, Tüpraş olmuş. Tüpraş olarak da bakın yüzde iki yüz on dokuzluk bir e, büyüme beklentisi var. yüzde dört yüz altmış yedi e, FAVÖK büyümesi var. yüzde altı yüz otuz beşte net kar büyümesi var. E, beklentisi var daha doğrusu. Yani gayet güzel beklentilere sahip Tüpraş anlamında da bu e, yatırım finansman aracı kurumu da. Şimdi e, Vakıf Yatırım'ın e, sunmuş olduğu rapora bakalım. Şimdi burada da baktığımız zaman şurada Y nokta Y yazan yıldan yıla olarak şeklinde yorumluyoruz. Şimdi Akçansa'ya baktığımız zaman yüzde iki yüz otuz üç, yüzde iki yüz seksen üç ve net kar olarak da yüzde dokuz yüz otuz iki. Yani üçünde de gayet güzel büyüme beklentileri var. Aksen'e baktığımız zaman yine burada da ön plana çıktığını görüyoruz. Biraz e, FAVÖK olarak yüzde yüz seksen beş olarak kalmış ama yine gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi aşağı doğru inelim. Başka var mı yüzde yüz seksen altıyı aşan diye. E, baktığımız zaman bakın Froto e, burada gelir anlamında bir miktar düşük kalmış ama yine yüzde iki yüz dokuz, yüzde yüz doksan üç gayet güzel büyümeleri var ki Froto ilk defa vakıf yatırımda karşımıza çıktı, bunu da söyleyelim. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakın Koç Holding'de yüzde üç yüz ikilik bir net kar beklentisi var, gayet güzel. Şimdi e, var mı başka yüzde yüz seksen altı aşan diye baktığımız zaman bakın Otokar'ın da yine e, yüzde iki yüz on sekizlik bir satış beklentisi, satış büyüme beklentisi, yüzde iki yüz on dokuz FAVÖK büyümesi, yüzde yüz doksan sekizde net kar büyüme beklentisi var. Gayet güzel olduğunu söyleyebiliriz yine. E, vakıf yatırımda Pegasus'ta yine bakın güzel beklentiler olduğunu görebiliyoruz. Sabancı Holding tarafında yüzde yüz seksen bir, yani bir miktar düşük kalmış yüzde yüz seksen altının. E, Şişecam'da yine güzel beklentiler var. E, daha sonrasında baktığımız zaman yüzde yüz seksen altıyı aşan bir başka şirket yine Türk Hava Yolları. Yani havacılık sektörü bütün e, aracı kurumların beğendiği şirketler olarak olmaya devam ediyor.
Ee, aşağı doğru inelim bakalım başka var mı diye. Evet, bu kadar. Yani yüzde yüz seksen altıyı aşan şu son şirkette burada Türk Hava Yolları olarak karşımıza çıktı. Şimdi T E B Yatırım'a bakalım. T E B Yatırım'ın e, raporu bir miktar küçük ama yani biraz da büyütebiliyormuş. Şöyle büyütelim biraz da daha net görmeniz açısından. Şimdi baktığımız zaman yüzde yüz seksen altıyı aşan şirketlere şöyle aşağı doğru inelim, inelim, inelim neler varmış. Şöyle yüzde yüz doksanla bakın Otokar olduğunu görüyoruz. Otokar'ın büyümesi yüzde yüz doksan ama burada satış ve FAVÖK anlamında büyümeleri ne yazık ki bir miktar yavaş kalmış. Pardon, net kar şurada. Evet, net kâra baktığımız zaman Otokar'ın evet, düşük kalmış diyebiliriz. Bakın yüz doksan satış, yüzde yüz yirmi FAVÖK, yüzde yüz yirmide e, net kar büyümesi. Yani bunlar zayıf kalmış. Şimdi Pegasus'a baktığımız zaman bakın iki yüz seksen yedi, üç yüz yetmiş iki ve beş yüz seksen dört. Yani bu okuduğum sayılar yüzdelik büyüme, bunu da söyleyelim. Bakın Pegasus'ta büyüme beklentileri gayet güzel, hiçbir sıkıntı yok. Ee, Turkcell yüzde elli beş, bu düşük kalmış. Türk Hava Yolları bakın yine havacılık sektöründe ön plana çıkan şirketlerden bir tanesi. Türk Hava Yolları yüzde iki yüz yetmiş bir, yüzde iki yüz kırk beş, FAVÖK büyümesi yüzde üç yüz yedide net kar büyümesi bekleniliyor. Gayet güzel. Ee, baktığımız zaman başka da ön plana çıkan şirket olmadığını görüyoruz burada. Aşağı doğru indiğimiz zamansa bakın burada yine hiçbir şirketin olmadığını görebiliyoruz. Yani yüzde yüz yetmiş dört ile Tüpraş yine ön plana çıkma potansiyeli taşıyor ama e, satış olarak ön plana çıkmasa da FAVÖK ve net kar olarak yine güzel beklentilere sahip şirketlerden bir tanesi. Şimdi bankalara baktığımız zamansa bankada zaten satış ve FAVÖK yer almıyor. Net kâra baktığımız zamansa bütün bankaların yine her zamanki gibi e, yani net karının ENAG enflasyonunun üzerinde beklentiye sahip olduğunu görebiliyoruz. Bankalar e, gayet güzel bir şekilde bilançosunu açıklanması bekleniyor. Şimdi gelelim son raporumuza. Son raporda Ünlü Yatırım Holding'e ait. Şimdi Ünlü Yatırım'a baktığımız zamansa bakın bankalarda yine e, her zamanki beklenti devam ediyor. Bakın yüzde dört yüz on üç ve burada yine en fazla büyüme Halkbank'ta bekleniyor. yüzde dört bin iki yüz yetmiş sekiz. Yani Halkbank'ta gerçi davası var ama yani bütün bankalar içerisinde en fazla beklentiye sahip şirket olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi banka dışı şirketlere baktığımız zamansa şöyle yıllık değişimlere bakalım. Şimdi yıllık değişimler evet şu ortada yer alıyor. Bunlar çeyreklik, bunlar da üçüncü çeyrek. Şimdi e, yıllık büyümeye baktığımız zaman bakın burada Hitit bilgisayarda yüzde iki yüz yirmi iki, FAVÖK'te yüzde iki yüz büyüme, net kârda yüzde yüz kırk yedi olarak e, net kâr dışında gayet güzel. Net kâr biraz zayıf kalmış. Şimdi aşağı doğru inelim. E, yüzde iki yüz yetmiş sekizde bakın burada Koç Holding yine e, ön plana çıkan şirketlerden bir tanesi. Alarko Holding yine yüzde yedi yüz birlik bir net kâr büyüme beklentisi var. Aşağı doğru indiğimiz zamansa bakın burada Tüpraş'ın olduğunu görüyoruz. Tüpraş da yine birçok aracı kurumun e, dikkat ettiği şirketlerden bir tanesi. E, bir de havayolu şirketleri var tabii ki. Aşağı doğru inelim başka hangi şirketler var diye. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakın burada e, Pegasus'un da yine olduğunu görüyoruz. E, Türk Hava Yolu'nun da olduğunu görüyoruz. Bunlar e, gerçekten de iyi beklentilere sahip şirketler olarak ön plana çıkıyor. E, aşağı doğru indiğimiz zaman da başka yüzde yüz seksen altıyı aşan şirket olmadığını görüyoruz. Bankalara geldiğimiz zaman yine bankalarda aynı şeyler devam ediyor. E, burada sanırsam başka şeyler var. Yani burada büyüme yazmıyor. Evet, şöyle biraz daha bakayım. Evet, burada e, baktığımız zaman büyümelerle alakalı bir sıkıntı, yani bir e, rapor yok. Yani burada bütün her şeyini paylaşmışlar zaten. Ön plana çıkan şirketleri de saydık burada. Ee, bir tek Şişecam'ı saymamıştı. Pardon, Şişecam'da bakın yüzde iki yüz on dokuz, yüzde yüz seksen iki ile bir miktar FAVÖK büyümesi zayıf kalmış ama yine gayet güzel büyü-, büyüdüğünü söylemek gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bilançolar daha yeni yeni başlamışken aslında bu video çok çok önemli. Çünkü aracı kurumların e, şirketler hakkındaki yazdığı raporlarda bir nevi büyük yatırımcıların da çok çok dikkatli okuduğu raporlar. Bundan dolayı buradaki şirketler de sizin dikkatinizi çekerse daha güzel bir şekilde, daha güvenli bir şekilde para kazanmış olabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.